Kusura bakmayın, tabletime geldi. En baştan başlayacağız. Evet. İki tane şişem var. Çok korkuyorum. Ölürüm diye. İlk 3, 4, 5, 6, 9, 10. Çok korktum, canım acıdı biraz. Kamerayı şöyle koyacağım. Biraz geri. Çok korktum. Sonra da hem bu hem bu bozuk paramız var. Geldim. Ben bunu kapının sonuna koydum. Ben bu bozuk parayı da aynanın önüne koydum. Bir tane daha boy aynamız var. Şimdi başlıyoruz. Yapamadım. Ama bayağı zor. Az kalsın. Oluyordu. Bunu da yapamadım. Arkadaşlar, abone olun yoksa kassız olurum. Hiç olmadı. Düştüm. Canım acıdı. Oo, oldu. Oldu. Parayı kaptık. Çok hızlı yapmam lazım. Bu da oldu. Kaptık. Sen anne duamın kabulüsün. Kanalıma abone olmayı, çintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.